Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün, bugün ben Bade Nil. Size bugün önceden eskiden çizdiğim resimleri göstereceğim. Ve resim çizmeyi çok seviyorum arkadaşlar ben. Size resimlerimi göstermeye başlayayım. Şimdiden başlayalım. Evet arkadaşlar, bu ilk olarak dergide gördüğüm bir resim ve ben de bunu çizdim. Yani güzel olmuş bence. Birazcık geri gideyim ki görebilin. Ee, bu kadar bu. Gördüyseniz umarım veya görmediyseniz geriye alıp bakabilirsiniz tekrardan. Benim yani öyle, aha arkasını göstermedik. Ve arkasında da gene o dergide gördüğüm şöyle bir kuş çizmişim. Kuş. Leylek aslında. Ve burada da biraz yok. Birazcık değil. Bence çok güzel bir resim. Bu resimde donut. Donut pek donut'a benzememiş olabilir ama rengarenk gökkuşağı donutu. Gördüğünüz gibi ama pek donut'a benzememiş olabilir. Boynuz nereden çıktıysa. İşte hayal gücümüzle çiziyoruz resimleri. Ne yapalım yani, öyle donut olmaz, böyle donut olur mu hiç? Hayal gücümüzle çiziyoruz arkadaşlar biz. Ve burada da Squid Game. Geçen yaz, geçen yaz sanırım o zaman meşhur olan Squid Game. Gerçekten o zamanlar Ecem de vardı. Neyse onu boş verin. Ee, gerçekten o zamanlar mı? Gerçekten o kadar uzun oldu mu? Ee, burada da böyle bildiğimiz Among Us var. Ve böyle tatlış değişik değişik hayvanlar var. Bunu sanırım bilerek yapmışım veya öyleydi resim çizerken. Ee, yani belki de yanlışlıkla yapmışımdır yamuk falan. Ee, böyle çok tatlış kurbağa, tavşan, fare, kedi, domuz. Şu ne? Bu ne? Hamster mı? E bu ne? Bu ne? Köpek mi? Bir dakika. Köpek de sayılır yani. Ben kedi bir an hamster. Böyle arkadaşlar. Böyle de bir tane baykuşum var. Civcivim var. Onu bir geçeyim de. Burada gene ö, e, yapan bir kurbağamız var. Yazık ya. Sinek, sinekten dolayı bir şeyler olmuş ona. Burada da böyle çok sevdiğim, adını unuttum. Yelpaze miydi? Yok. Öyleydi sanırım ya. Adını unuttum ama. Ama çok güzel gerçekten o hayvan. Buraya da böyle bir A V M çizmişim. Şu A ile Y ne demek olduğunu e, bilmiyorsunuz. Yani bir, ne diyorum? E, bu aşağı yani aşağı inen merdiven. Yani size göre nerede, ne tarafta oluyor? Bana göre valla Sol tarafta oluyor. Ee, ama size göre sağ tarafta. Neyse ondan boş verin. Bu da yukarıya da sağdan. Size göre sağ mı oluyor? Ben kamerayı şey oluyor. Ee, bana göre de o. Biliyorsunuz ki A sol oluyor. Oluyor, sağ oluyor. Sağ tarafta yukarı. Ve arkasında çok güzel bir resim var. Kesinlikle bunu beğenirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Ama bence kesinlikle beğeneceğinize, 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 beğeneceğinize eminim. Böyle kara kalem olarak böyle bir tane kar küresi var. Ve burada da böyle bir tane kardan adam ve gerçekte çocukların yaptığı. Ve burada da böyle, yani kar küresinin içinde değil kardan adam, gerçekte yaptıkları değil. Ee, burada da böyle bir çam ağacımız veya yılbaşı ağacımız var. Böyle güzel bir şey. Arkası buydu sanırım. Çok güzel ama bu. Bence kara kalemi herkes sever yani. Yani resim çizmeyi sevenler mutlaka seviyordur kara kalemi. Çünkü kara kalem çok güzel. Burada böyle bir tane gerçekçi göz var. Bir de böyle yapan el var yani. <laughs> Ne demek olduğunu anlamıyordum ama ama gerçekten göz çok güzel. Bunun için ben o kadar saatlerce uğraştım. Bence bu bir tane like'ya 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 hak ediyor ve beğenmeyi. Ee, beğen tuşuna basmayı hak ediyor. Abone olmayı da hak ediyor. Gördün zaten, bir de bu vardı. Ee, şimdi evet çevirelim. Bu da güzel bir resim. Bu da kara kalem gene. Ve işte tatatam. Burada karşıda böyle dağları izliyorlar. Suyu izliyorlar. Bu da ne alaka <laughs> diyorsunuz? Bu da ne alaka diyorsunuz? O su yansıtması. Dağ yani suya yansıyor. Ama ben güzel çizmemiş olabilirim. Yani anlaşılmıyor olabilir dağ yansıtmasının oldu. Burada böyle neyse onu çok detaya girmeyelim. İşte yaprak uçuyor işte. Ve bu da çok güzel. Sevimli yani. Sevimli kara kalem çizimi. Sevimli kara kalem çizimi. Sevimli kara kalem. Sevimli kara kalem çizimi. Bu ne demek ya? El hareketi ne? Ee, bu böyle bir tane ayıcık. Kalbin içinde yazıyor ki kış uykusunu çok seviyorum. Her ayı sever kış uykusunu. Ama yazın kalkıyorlar. Yazın kalkıyorlar. Ve arkasındaki. Arkası boş. Ben şimdi burayı da anlatayım. Sayılardan yaptığım hayvanlar. Bunlar değil ha. Onlar da hayvan ama onlar değil. Bunlar.
Şimdi arkadaşlar şurada birden yaptığım bir tane uğur böceği var. Herkes bilir. Burada da bir tane ördeğimiz var. Bunu da ikiden yaptım. Öyle bu, bunu da üçten yaptım bu kelebeği. Biliyorsunuz ki kanadı üçe benziyordur yani. Balığı da dörtten yaptım. O da kuyruğundan oluyor. Bunun da kafasından, bunun da bir yerlerinden anlamadım ama bir yerlerinden oluyor. Ee, ondan sonra nasıl desem, buradaki penguen de beşten oluyor. Buradaki salyangoz da altıdan oluyor. Elimde niye beş yap? Neyse öbürlerini gördün zaten de o boş bu tekrar çevir. Bunları da gördünüz zaten. Böyle aslan, zürafa. Umarım adını doğru demişimdir. Ha, evet doğru dedim. Zürafa ve ayı var. Ayıyı birazcık tamamlamışım. Azıcık kalmış. Çünkü bunlar kayıyor ama bir şey olmaz. Sıkı tutmamız lazım. Bu zürafayı çok sevdim. Hele çok güzel. Boyanınca bence güzel olacağına eminim. Ee, sanırım bu kadardı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, ve kanalıma abone olmayı ve beğenirseniz çok sevinirim. Ee, herkese hoşça kal. Görüşürüz.